Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Nisan ayı meyve, sebze ve balık takvimi. Mevsiminde meyve ve sebze tüketimi hem sağlık hem de doğru beslenme açısından oldukça önemli. Hem bağışıklığı güçlendirmek hem de sebze ve meyvelerin lezzeti ve besin değerlerinden yüksek oranda faydalanmak için mevsimine uygun besinleri tercih etmek gerekiyor. Peki Nisan ayında ne yenir? Hangi sebzeleri, meyveleri ve balıkları tüketmek gerekir? İşte daha sağlıklı beslenmemiz için tüketmemiz gereken yiyecekler. Nisan ayında hangi sebzeler yenir? Enginar, sultani bezelye, sakız bakla, taze soğan, taze sarımsak, madımak otu, semizotu, kuşkonmaz, havuç, şalgam, pancar, şevketi bostan, hindiba. Dört mevsim boyunca yetişen sebzeler ise biberiye, marul, maydanoz, dereotu, nane, roka, tere, pazı. Nisan ayında hangi meyveler yenir? Çilek, çağla, caneriği, limon, karadut. Nisan ayında hangi balıklar yenir? Gümüş, izmarit, kalkan, mersin, morina, levrek, kefal, mercan. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.